Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kostüm yapacağım arkadaşlar. Dedi ki videosunu çek, kostüm yap. Şey, kostüm yapmamı istiyor arkadaşlar. Ben de yapayım. Hatta öğrensin arkadaşlar. O da yapmak istiyor herhalde. Arkadaşlar şimdi bugün göstereceğim kostüm nasıl yapılır. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Like atmayı ve abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi şeye geçelim. Neydi oğlum, unuttum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Chrome'a girdim. Şimdi şey yazacağım. Brawl Stars. Brawl Stars. Search. Search. P N G. Yazalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bu olur. P N G'si olmasa da ben bunun P N G'sini çıkartacağım. Arkadaşlar güzel bence. Şimdi Remove'ye girelim. Arkadaşlar Remove'ye Google, Google'dan gireceğim. Şey Chrome'dan değil. Yazalım hemen Remove. Remove. Resmi indirdim ya arkadaşlar. Şimdi onun P N G'sini çıkartacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P N G'si çıkarılıyor. Tam çıktı. Download yapalım. Tam indirdi arkadaşlar. Şimdi KineMaster'a gir. Arkadaşlar şimdi KineMaster'a girdim. Şimdi Surge'ün resmini bırakacağım buraya. Kaydı kesiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge'ün resmi burada. Şimdi ben bunu bir kostüm yapacağım. İsmini de bulurum sonradan kostüm yaptıktan sonra. Kafadan bir şeyler sallayacağım. Türk bayraklarım var arkadaşlar benim. Arkadaşlar Türk bayrağı diye bir yer yaptım gördüğünüz gibi. Şu yuvarlaklar var ya, şuralara Türk bayrağını eklesek nasıl olur? Ana. Anam oldu. Tam. Arkadaşlar tam durdu. Bence. Arkadaşlar başka bir kostüm yapmayı düşündüm. Her zaman Türk karakterle Türk kostüm yapıyorum. Türk bayrağıyla ilgili kostümler yapıyorum. Bu sefer de başka bir kostüm yapayım dedim arkadaşlar. Bence arkadaşlar ya da vazgeçtim. Türk Surge yapacağım. Türk Surge bence güzel oldu.
Bak şimdi arkadaşlar burada Surge resmimiz. Şimdi galeriye giriyoruz. Arkadaşlar galerinizin böyle olması lazım kostümü yapmanız için, kostüm yapmanız için arkadaşlar. Benim galerim böyle. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle her şeyi böyle olması lazım ki kostüm yapasınız, yoksa hayatta yapamazsınız. Ben bilmiyorum da arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Yeşil olsun. Arkadaşlar zaten her şeyi burada yapıyorum ben. Tamam. Arkadaşlar yeşil yaptım. Şimdi bir de ben bunu netleştir yaparsam mük olur. Netleştir. Netleştir. Ha şuradaydı. Arkadaşlar buradan netleştir. Evergen nasıl? Ee olmaz. Arkadaşlar netleştir yapacağım. Abi netleştir de olmuyor ki. Tamam bu boş ver arkadaşlar. Bu iyidir. Ben bunu şimdi KineMaster'da yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge'ümüz burada. Bunu sil gitsin. Bizim Surge'ümüz. Arkadaşlar şimdi bu, bu geldi. Bunu yapacağım. Bu şimdi Türk askeri olacak arkadaşlar. İzleyin. Türk askeri Surge. Arkadaşlar güzel bence olacak. Yani ben her türlü yaparım arkadaşlar. Yani o o bende yani. Arkadaşlar o net. O bende. Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Ne yapalım ne yapalım. Türk bayrakları ekleyelim. Şapka da yapacağım. Bence şapka yakışır Surge'e. Yoksa dalga geçerler. Abi de boş ver ya. Ben ne diyorum? Delirdim. Arkadaşlar şimdi Türk bayrağı ekleyeceğim. Arkadaşlar buradan yapacağım. Şimdi ilk yuvarlaktan alalım. Ekledim, tam oldu. Arkadaşlar medyadan girip yapacağız bu arada. Onu da söyleyeyim size. Şuradan gireceğiz medya. Arkadaşlar ben resimleri göstermemek için yapıyorum. İfşa falan olmasın diye arkadaşlar. Normalde gösterirdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı aldık ikinci. Bunu şimdi buradan şuradan yapacağım arkadaşlar. Şuradan şu şuradan. Şuraya tıkladık. Şu var. Buna buna tıklayacağız. Tamam böyle olacak. Tamam.
Türkücü. Arkadaşlar işte kostümü yapıyorum. Keşke birazcık daha genişlendirsek. Tamam, Laz'ın videosu geldi. Laz Reis. Abi ben ne diyorum? Ya kafayı yedim. Abi. Bir dur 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 dur. Aklıma fikir geldi arkadaşlar. Çok manyakım ben. Ana mavi değil lan. Kırmızı. Ve kırmızıya boyayacağım. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapıyorsun? Görürsünüz. Ana çok silgi. Silgiye bak, hayvan gibi. Tamam. Ben de diyorum ki silgi niye böyle? Hele de öyle de. Şöyle. Bir şöyle bir deneyelim. Ana. Şunu sil. Şunu silgisiyle şurayı bir silelim. Buraya kaçmış. Böyle yaparım ben de. Ama böyle olması lazım. Bir daha girip yapacağım. Arkadaşlar seçtim. Ana bu olsun, boşver. Bu da zaten ileride de işime yarayacak. Burada dursun. Sen burada dur. Sen de burada dur. Arkadaşlar. Yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle oldu şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapıyorum şu an. Arkadaşlar ses gelebilir. Tam tam oldu arkadaşlar bence. Şimdi bir de buna bir şapka eklesek nasıl olur? Oo oğlum. Abi ben mal mıydım? Şuraya bir Türk bayrağı eklesek yuvarlak mis olur. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz dakikadır uğraşıyorum. Bayağı oldu yani. Siz sekiz dakika olarak izliyorsunuz bu videoyu ama daha fazla yapınca da anlarsınız. Abi oh, nasıl oldu ama. Tamam.
Yok bence. Tamam sen git. Şunu sil. Bence bak böyle daha güzel oldu. Bir de şapka eklesek mis olur arkadaşlar. Normal Surge'e benzer ama daha iyisi olur bence. Türk Surge yapıyorum yani arkadaşlar. Yani hakkımı verin. Tam bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an şey yapacağım. Kar, bir tane karakter arayacağım. Birbirinin şapkasını alsam falan diyorum da. Çünkü Kolonel Raf'ın şapkasını mı alsam? Ama olmaz ki abi. Onun şapkası da desek bu Kolonel Raf'tan olur ama bu süper kahramanların serisinde olduğu için olmaz arkadaşlar. Şimdi ne alsam ki? Serseri Mortis'in şapkasını mı alsam lan yoksa? Mis olur belki. Yok öyle de olmaz arkadaşlar. Ben Albay Raf'ın şapkasını alacağım. Albay Ruf çıktı. P N G yazalım arkadaşlar hemen. Tam çıktı. Şimdi siz diyeceksiniz ki Albay Raf'ın resimleri var da nasıl P N G'sini alacağız falan diyeceksiniz. Ama o iş bende arkadaşlar, o iş bende. Abi bunların P N G'si hakikaten böyle mi? Albay Raf'ın P N G'si olamaz. Tamam. Arkadaşlar ben bu resmi hemen indireyim. Ama sadece arkadaşlar bu tel böyle telefonlarda oluyor. Arkadaşlar telefonunuz böyle değilse yapamazsınız. Ben size diyeyim. Arkadaşlar şimdi hemen kaydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indirdiğim resim burada. Ben demiştim olmaz diye. Hakikaten de olmuyormuş. Şimdi şöyle yapacağım. Siyah boyayacağım ya P N G'sini çıkartmak için arkadaşlar. Yoksa Albay Raf'ın P N G'si çıkar. O yüzden şap her şeyini yapacağım yani. Yapacak bir şey yok. Galeri burada şu an. Şu an galerideyim. Onu da söyleyeyim. Ana. Tam şöyle şöyle sil sil sil. Şimdi diyorsun ki sen ne yapıyorsun yapamazsın falan diyebilir. Ana lan. Gitti yanlışlıkla geriye geri aldım kesin. Ama bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle siliyorum. Kesintisiz izliyor. Arkadaşlar bazenleri kaydı kestim ama onlar da resimlerin gözükmemesi için yaptım. Normalde hiç kesintisiz izletirdim size.
Abi şimdi şöyle şöyle şöyle. Tamam. Bayağı yaptım şu an. Ya abi bu ne ama ya? Geri geri al yapıyorum hep. Dikkatli olmam lazım buralarda. Tamam, buralarda bayağı dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar şu an resim yapıyorum. Ya abi bu ne ya? Arkadaşlar geleceğim. Arkadaşlar burada kaydı açtım gördüğünüz gibi. Şu an şuraları yapıyorum. Arkadaşlar kostüm yapmak bu kadar zor bir şey işte. Bir şapka almak için bakın nereye yapıyorum. Tamam. Buralar zaten kolay. Buraları ezber yapamam. Ama zormuş. Buralar da zormuş. Tamam, şuraları hemen yapalım. Sıfırla yaparsam var ya. Arkadaşlar öyle sinir bozulur ki. Zaten bir saattir uğraşıyorum. Zaten bu video çabuk geleceğini de sanmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yapıyorum. Burada da mı kaydı kessem onu da bilmiyorum. Arkadaşlar şuraları biraz yapamadım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar yapıyorum şu an.
Arkadaşlar şu an yapıyorum. Çok kolay ama. Çok kolay dedim yanlışlıkla arkadaşlar, aklımdan kaçtı. Hakikaten zor bir iş. Yani yapmak. Kim yapar onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu an burada kaydı keseceğim. Baya zorlandığım için arkadaşlar baya zorlanıyorum. Arkadaşlar yaptım. Tamam, şimdi ben bunun Google'dan P N G'sini çıkartayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Remove'yi açtım. Remover. Yani herkesin yapacağı kolay bir şey değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P N G'sini de çıkartıyorum. Download yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P N G'sini çıkarttım. Uygulamayı kapat hatası verdi nedense, bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şu an sörcümüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şapkayı da aldım. Bakalım oturtsak nasıl oluyor. Eee. Aslında şöyle yapsak olur. Dur, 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 dur. Abi ben emeğimi boşuna vermem. E ben de böyle yaparım. Hı. Ben mal değil mi arkadaşlar, yani onu da söyleyeyim. Hı. E ne oldu? Ya abi bu ne ya? Tamam arkadaşlar tekrardan alayım bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım tekrardan. Şapka da çok büyük duruyor değil mi? Şöyle duracak. Şuralarını da mı sildim? Ya. Ya ya zor baya baya. Bir de uğraşmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu sefer galeriyi gösterdim nedense. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Tamam. Böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Ama bunu da asker şapkası gibi yapacağım. Ki tam olsun. Ekran görüntüsü aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran görüntüsü aldım. Şimdi bunu böyle yapacağım. Çünkü şapkasını da takacağım için sıkıntı falan olmasın da. Tamam. Godzilla Reis var orada da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şapkamızı da alalım hemen. Arkadaşlar şimdi onu da Surge'ün rengi gibi şapkayı da öyle yapacağım. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini sil. Sil gitsin. Tamam. Gördüğünüz gibi Surge'ümüz burada. Şimdi buradan şey alalım. Tamam. Hadi hadi. Bence oldu diyecektim ki. Oldu bence ya. Şu labı da siyah boyasak gözükmesi nasıl olur? Arkadaşlar bence bayağı iyi oldu. Tamam. Ve bunu ters çevirsek nasıl olur? Aslında olsa olur. Bence arkadaşlar oldu. Tamam. Ekran görüntüsü aldım.
Arkadaşlar tam yirmi bir dakikada kaydı kesmişim, şans. Asker. Bir tane kostüm yapmak için nerelerimi ha, hafif parlama yapıyor. Hem netleştir. Pal. Yok. Netleştirmek oldu bence. Hani arkadaşlar. Var, tamam. Arkadaşlar başka ne yapsam bilmiyorum. Bence güzel oldu. Arkadaşlar bakıyorum şu an eksik bir şey var mı? Arkadaşlar şu an eksik bir şey yok gibi gözüküyor. Bir de bunu normal Surge'ün rengini yaparsak nasıl oluyor? Surge kırmızı olduğu için kırmızı yapacağım. Bakalım nasıl oluyormuş. Normal Surge de güzel oluyormuş da. Ama ben asker Surge yaptığım için böyle rengini yaptım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Asker Surge yaptım. Aslında arkadaşlar bu komutan Surge olacakmış. Baksana. Hele bak bak bak. Tipsiz Surge. Adamın ismini tipsiz Surge mü yapsak arkadaşlar? <laughs> Boşverin. Güzel oldu bence arkadaşlar kostüm. İnşallah videonun kapağını da böyle yapabilirim. Video kapağı yapabilsem arkadaşlar çok iyi olur. Videonun kapağı falan yapsak. Bence çok iyi oldu. Arkadaşlar. Bakın bence böyle. Bence güzel. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz görürsünüz kostümü. Bence güzel oldu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizce bundan sonra hangi video gelsin?